Kaldığımız yerden devam edelim. İlk olarak biyolog görevimizi hemen veriyoruz. Ardından 40 level sandığımız var. Onu da açalım. 50 level sandığımızı açmayacağız. Uzun bir süre açmayacağız. Bundan eminiz. Şunlar dursun. Aa, bu yani tuzu biberi oldu. Bu çok güzel oldu. Şunlar dursun. Şunun bir önemi yok zaten. Şunu da ileride kullanırız. Bunu da belki şamanı kasarsak. Arkadaşlar az önce 10 dakikalık bir kayıt çıkarmıştım neredeyse. Ama sonradan fark ettim ki sesi kaydetmemişiz. Yani sessiz olmuş. Hepsi çöp oldu. Şimdi ben size kısaca bir özet geçeyim. Gümüş okeylerimiz 21 taneydi. Bir tane de altın var. Paramızı harcadık. Paramızla hava BK aldık. Hava BK'ları zaten diğer çara aktardım. Onlar da videodaydı ama çöp oldu. Neyse. Şöyle kutularımız var. Yavrucuk kutusu. Bunları satarsak iyi bir paramız olacak ama bir türlü satamadık. Pazarda kuramıyoruz. Tekrardan bir metin bulduk. Bu metnimizi keserken size az önce yaptıklarımızı anlatayım tekrardan. Şöyle 9 tane hava BK var. Şunu M10 yapmak için 8 tane lazımdı. 4 tane münzevi var. Demek ki 4 tane eksiğimiz var. Depoda 10 tane var. 10 olduktan sonra zaten G açılacaktır. Hava BK'ları tamamlarız. Ama ilk önce bir 10 yapalım. Bugünlük. Yine öldük. Tabii ki öleceğiz. Hiç şaşırmadım. Bir de kötü ruh var. Kötü ruh bulmak çok da zor değil aslında. Onları ayarlarız. Ama ilk işimiz dediğim gibi M10 yapalım. Yarınki etkinliğe güveniyorum. Çünkü münzevi düşecek. Yarınki etkinlikte havayı G yaparız. Ondan sonra artık G5'e mi gider, G3'te mi kalır bilmiyorum. Münzevi de yani ruh taşını okurken etki ediyor muydu onu da hatırlamıyorum. Şimdi şu metnimizi bir keselim. Bakalım bir tane daha düşecek mi? 1'de 1 düşürmüştük. 2'de 2 yapabilecek miyiz? Metni kesmesi aslında çok kolay oluyor ama sadece yatıyoruz. Şu zehirlenme olmasa büyük ihtimalle yatmayacak ama düştü mü? Düşmedi. Beceri kitabı, çivit kurt belki satarız. Devam. Arkadaşlar saat 11 ve en acilinden bu pazarı kurdum. Yarına çünkü para çıkarmamız lazım artık. Bu işin içinden çıkamıyorum. Şöyle gümüş okeyleri 6.5'tan attım. Kesinlikle satılacaktır. İnşallah oyundan atmaz ya da elektrik gitmez. Şu 39M bu da gidecektir zaten bir tane. Şunları da piyasa altına kurdum. Şöyle 40M'den kuzey kutusu. 45M'den sonsuz kış sandığı.
27.5'tan da yavrucuk kutusunu 7 tane attım. Hepsini kurmadım çünkü ya pazarı kuramayacaktı ya da piyasayı düşürmüş olacaktık. Öyle yapmayalım. Hepsini birden satmayalım. O yüzden azar azar koyalım. Yani küçük bir miktarda para bulursak yarına G'yi açacağız. Garanti açacağız. Ya bir şekilde açmam lazım artık. Arkadaşlar işten yeni geldim. Şimdi oyuna girdim. Bir güncelleme gelmiş herhalde. İlk olarak gözüme çarpan şu elmas gibi bir şey var. Bakalım içeriğinde bir şey var mı acaba? Bir pazar çarına bakalım. Satışlarımız ne durumda? Gümüş okeyler büyük ihtimalle hepsi gitmiştir. Bir tane de altın vardı. O da gitmiştir. Biraz paramız varsa havayı G açarız bugün. Bir saat sonra da etkinlik var zaten. Evet, tahmin ettiğim gibi 175 M para var. Bu parayla artık havayı G açmamız lazım. Arkadaşlar vadide çok güzel metinler bulamıyorduk. Vadi biraz kalabalık. Çünkü orada metin bulmak aslında daha kolaydı ama yani kalabalık olduğu için metin bulamıyorduk. Çöle geldik. Çölde bence çok güzel bir hasılat yaptık. Yani 7 tane düşürdüm şimdiden. Kaç dakika olmuş? Etkinlik başlayalı 2 saat olmak üzere. Yani dolu dolu da metin kestim diyemem. Ama 7 tane düşürdüm. 8. düştü mü? Düşmedi. Beceri kitabı, suikast. Bir metnimizin daha sonuna geldik. Düştü mü? Yine düşmedi. Videoya gelince düşmüyor. Yaşama isteği. Neyse, hava BK'larımız hazır. Şöyle şuradan 17 tane hava BK'mız var. Bunları okuyunca zaten G olacak. Ama kötü bir yanı var. Kötü ruh kağıdı yok. Elimizde 3 tane var. 14 tane daha bulmamız lazım. Yani onun için uğraşıyorum. Yaklaşık bir 63 M para var. Bir de şunları 20'den sattığımızı düşünürsek 100 M para yapar. Onunla da en fazla 11 tane alabiliriz. Etkinlik bitene kadar biraz daha kasalım. Daha 2 saat var zaten. Maç var. Maçı izlerken hem kasar hem de maçı izlerim. Paramızı biriktirir. Havayı G yaparız. Yeter artık. Çok yordu beni. Kafaya koydum. Bir tane de kayıttayken düşüreceğim münzevi tavsiyesini. Evet. Neyse kalsın o da. Şu envanterleri biraz daha açmamız lazım. Özellikle şu üçüncüyü açalım. Metnimizi kestik ama boş çıktı yine. Devam, durmak yok. Hadi bakalım, gölge metni buldum, bakalım düşecek mi düşmeyecek mi? Bu kez düşecek gibi hissediyorum. Ama tetikte olalım, ölmeyelim. Şu metnin canı az kaldığında kaçmam lazım. Tam şu an sıkıştım. Kaçıyorum. Geri dönüyorum ve kesiyorum. Hızlanın hadi be. 2 saate geliyorlar.
Metni de keselim hemen. Münzevi'yi de alalım 8. Münzevi. Münzevi. Ama yok. Lord işini de verelim de ondan sonra yine vadiye gidelim. Çünkü çölden sıkılmaya başladım. Bir tane bulmuşsun, 6 tane kaldı. İyi, 6 tane de verdikten sonra bize bir 10 hareket hızı verirsin. O da bizim işimizi görür. Hızlıca vadiye gidelim. Vadide metin kesmeye devam edelim. Etkinlik en azından bitene kadar. Zaten çok kalmadı. 1 saat 40 dakika var. Çölde metin çok fazla atmamaya başladı, bilmiyorum. Düşenleri ben mi kestim hepsini? Tekrardan vadiye geldik. Vadideki ilk metnimizi bulduk. Bakalım ilk metinden düşürebilecek miyiz? Genelde ilk metinden düşüyor. Hadi bakalım. İşimizi garantiye alalım. Bir sersemlik eksik zaten. Bir yandan sersemlik yiyoruz. Bir yandan zehirleme yiyoruz. Tamam. Şimdi metnimizi kesiyoruz. Ve düşüyor. Bu kez düşecek. Düşmek zorunda. Nerede münzevi? Hemen alalım. Düşmemiş. Hava kılıcı düşmüş. Onun yerine hava kılıcı düştü. Fark etmez. Bu da iyi para yapar. Arkadaşlar dün açamadık. Havayı G açacaktık. Açamadık. Kısmet olmadı. Şimdi bugün yine işten geldim. Bayağı bir uğraştım. Bir arkadaş buldum. Bu arkadaşımıza münzevi satacağız. Altılı altılı değil. Tek tek. Tek tek 10. Ha, 10 mu var? İyi de 6 tane satmayacaktım ki ben sana. 5 satacaktım. Ne oldu ya? 90 mı? Evet. 75 mi? Doğru işte, 75 mi olması lazım. Şöyle yapalım. 7 vereyim. Ya da 6 vereyim. 90 mı? 1 10 ver. 10 ben vereyim. Ama bir tane 7 isterim. 15 mi?
Bak al şunu 1, 2, 3, 4, 5. Burası 75 mi? Şununla birlikte dostum yine şey oldu ama. 90 neyse bunu da verince 7 olacak. La inşallah alıp gitmez ha. Şimdi bana lazım 2 tane. Ya inşallah bir de münzevi peşinden koşmayız şimdi. Tam ayarladık derken. Aslında 6 tane verecektim. Üstüne bir de 10 ne verecektim. 90 yapacaktım. Bir şey yazmaması beni kıllandırıyor. Şimdi okudum falan derse münzeviler de gitti. Hadi. Allah'ım. Ya güzel kardeşim sen beni yanlış mı anladın acaba? Ben parasıyla geri alacaktım senden. Arkadaşım niye böyle yapıyorsunuz ya? Yapmayın şunu. İşi görülsün diye yardımcı olayım dedim. Şimdi alıp kaçtı ya. İnanamıyorum. Neyse bu arkadaştan 2 won'a şey alacağım. 20 tane kötü ruh alacağım. Bir de peşine düşeceğimiz bir şey daha var. O da münzevi. 20 adet kötü ruh aldık. Fazladan aldık ama olsun. Zaten ayrılmıyormuş diye mecburen fazladan almak zorunda kaldık. Ama bunlarla da ruh taşlarını okutmaya devam ederiz. Çünkü zaten sıralamamız 20.000. Düşürebildiğimiz kadar düşürelim yani. Ne olacak? Bir adet münzevi bulduk. Arkadaşımız sağ olsun yardımcı oldu. Kaldı 1. Ondan sonra havayı G açacağız. Bugünkü biyolog saatimiz geldi mi ona bir bakalım. 46 dakika var. Sıkıntı yok. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim ve bakalım kaç kalacak. Tabii ki 1 kalacak. Bundan eminiz ama. 5 4 3 2 1 10. Son 10 tane kaldı ve elimizde 9 tane var. Ah be kardeşim, onu alıp kaçmayacaksın ya. Uğraştıracak şimdi beni. Okuduk mu?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Son bir beceri kitabı kaldı. Onu da okursak olacak ama böyle tabii ki denemeyeceğim. Çünkü bizi zarara sokacağından eminim. O yüzden bir münzevi daha alalım. Ondan sonra hatta ilk ruh taşımız da buradaymış. Bunu da okuturuz. Kaç tane okutacağız? 7 ya da 8 tane okutacağız. 10 münzeviyi de bulduk. Şöyle 15M'den alıyoruz. Son münzeviyi de tıklayalım artık ve bu iş burada bitsin. Kötü ruhu okuyalım ve Grandmaster. Sonunda. Peki duracak mıyız? Tabii ki durmayacağız. Hemen ruh taşını okuyalım. Hava kılıcı, 1000 puan, hata. Önemli değil. Hiç önemli değil. Şunu alalım. Bir tane daha okutalım. 1000 puan hata. Sakin ol. Üst üste okumaya devam ediyoruz. Hata. Bir tane daha. Hata. Sen bizi çok yoracaksın. Hata. Başarılı. Hata. Neyse G2'de kalsın. Gidip bir de metinde deneyelim. Bakalım hasarımız ne kadar artmış. Metnimizi bulduk. Kolayca keselim. Etkinlikten şu an bir şey düşmeyecek ama olsun. Biniyoruz. Çok güzel. Bir K'yı görüyor. Daha önce bir K'yı görmüyorduk. Şimdi bir K'yı görüyor. Kritikleri tabii 200, 2K 100 vuruyor. Peki faydası olacak mı? Ölmeden olmayacak. Her zamanki gibi bir kez kaçıyoruz. Ondan sonra geri dönüp metnimizin içinden geçiyoruz. Biz oraya gidene kadar ben bu metni keserim zaten. Ama zehirlenme geçmedi. Bu yeni çıkanlar bile öldürebilir beni. Yapma be.
Zehirlenme gerçekten çok canımı sıkmaya başladı. Tamam, zehirlenmemiz de geçti zaten. Metnimizin de içinden geçmiş olduk. Küçük kutsama. Tek attık. Dediğim gibi ilk metinden düşürüyoruz. Hadi bu da sersemlik olsun. 2 efsun güzel. Belki bunu efsundan satarız sonra. Bir metin daha kestik. Beceri kitabı. Hava kılıcı. Şansımız döndü. Bu arkadaşımıza da selam olsun. Oyuna tekrardan dönmüş. Hoş gelmiş o zaman. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.